Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Milli Savunma Bakanlığı sözleşmeli personel temini yapılacak. Bunlarla ilgili çok fazla soru gelmişti. Hemen bundan önce zaten videoyu çekmiştim. Kimler başvurabilir, nasıl başvuru yapılır, nereden başvuru yapılır, alanlar nelerdi, bölümler hangi bölümler alınacak, hangi bölümler alınmayacak, bunların hepsini zaten bundan bir önceki videomda konuştum arkadaşlar. Tabii her şeyi anlattık ama bunların dışında farklı sorularınız da oluyor. Yorumlar kısmında en çok sorulan soruları derledim, topladım. Bu videoda hepsini aktarmış olacağım sizlere. Lütfen dikkatli bir şekilde dinlemiş olun. Peki bu önemli sorular nelerdir? Hemen size aktarmış olayım. Sadece bir tanesine başvurma hakkım var gibi birçok soru gelmişti. Yaş şartı var mı yok mu? Bununla ilgili çok fazla soru geldi. Daimi mi geçici mi bunlar? Bununla ilgili yine çok fazla soru gelmişti. Destek personelleri ne iş yaparla ilgili soru gelmişti. Maaşları ne kadar, en düşük maaşları ne kadarla ilgili soru gelmişti. Her şeyi yapıyorum ama başvurum bir türlü olmuyor gibi sorular da birçok kez soruldu. Onu da bir yanıt bulmaya çalışacağız. Ve puanım şu kadar, acaba nereye tercih etsem? Puanım şu kadar gelir mi gelmez mi ilgili çok fazla soru aldım. Bunların hepsini yanıtlamış olacağız. Hiç merak etmeyin arkadaşlarım. Evet, bundan sonraki süreçte ilanlarda geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye devam etmiş olacağız. Lütfen kanala abone olarak tüm bilgi, süreç, atama, duyurulardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin arkadaşlarım. Bu emeklere karşı da lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Ben sizler için her zaman en iyi şekilde emek sarf etmeye gayret göstermiş olacağım. İnşallah en güzel noktalara gelmiş olursunuz diye umut ediyorum arkadaşlarım. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Sadece bir tane başvurma hakkım mı var gibi soru gelmişti. Arkadaşlar hemen size göstereyim. Bakın burada ne yazıyor? Her adayın sadece bir tercih hakkı bulunmaktadır. Lütfen buna dikkat ediniz. İkinci bir sorumuzda yaş şartı var mı ilgili soru gelmişti. Bu kılavuzu iyi bir şekilde inceledim fakat gözümden de kaçmış olabilir. Yine sizlerle beraber şöyle hızlıca kontrol edelim. Ben yaş şartının olduğunu görmedim arkadaşlar. Hani 18 yaş şartı var biliyorsunuz. Memur olabilmenin yaş şartı 18. Bunu yazmasa da bizlerin bunu bilmesi gerekiyor. Ama işte 35 yaşına kadar mı? 30 yaşına, 40 yaş. Hani bununla ilgili bir sınırlama getirilmemiş arkadaşlar. O yüzden de sizler başvurunuzu yapmış olun. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz diye umut ediyorum. Bakın sizler de şöyle bir kontrol edin hızlıca. Ben göremedim. Gözümden de kaçmış olabilir. Yani herhangi bir yaş şartı şu kadar olması gerekiyor diye bir yazı görmedim. Sizler de zaten ben bu linki de aşağı bırakmış olacağım. Sizler de oradan yine kontrollerinizi sağlamış olabilirsiniz. Demiş olduğum gibi herhangi bir yaş şartı göremedim ben. Hani normalde belirtir, her ilanda belirtir ama bu ilanda belirtilmemiş. O yüzden yaş şartının olmadığını düşünüyorum arkadaşlarım. Evet, daimi mi geçici mi bunlarla ilgili soru da gelmişti. Arkadaşlar bunlar daimi. Şu şekilde daimi sözleşmeli personel olarak atanıyorsunuz. Yani sizler her sene sözleşme imzalıyorsunuz.
Bu sizi korkutmasın. Sözleşmeli demek daimi personel demek. Yani 6 ay çalışıp kovulmuyorsunuz arkadaşlarım. Bu daimidir. Her sene sizler herhangi bir vukuatta bulunmadığınız takdirde sözleşmeniz yenilenmiş olacak arkadaşlarım. Peki destek personeli ne iş yaparla ilgili soru gelmişti bu kez. Daha çok oradaki müdürlükler tarafından belirlenir. Hizmetli olarak çalışabilirsiniz, malları indirip kaldırabilirsiniz veya da işte evrakları getirip götürebilirsiniz. Oradaki müdürlükler tarafından belirlenmiş oluyor. Sadece hani paspası elime alayım da burayı temizleyeyim gibisinden algılamayın. Bu değişebiliyor arkadaşlar. Destek personelleri ihtiyaç duyulduğu her vakitte müdürlük tarafından bu işlere konulabiliyor arkadaşlarım. Evet, peki maaşları ne kadarla ilgili soru geldi. Arkadaşlar bakın, tablo içerisinde doktor da var, mühendis de var. Hemen size göstereyim. Bakın doktor var, diyetisyen var, mühendis var, veteriner hekim var, sosyal çalışmacı, psikolog veya destek personelleri, büro personelleri. Bunların hepsi farklı farklı maaş alıyor. Ama şunu söyleyebilirim ki sizler işçi statüsünde olmadığınız için hani 4000 liranın üstünde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Sizlerin buradaki herhangi bir atanacağınız ünvanda en düşük 4000 ile 4500 arasında alacağınızı söyleyebilirim. Evet, bunların dışında her şeyi yapıyorum ama bir türlü başvurum olmuyor ile ilgili soru gelmişti bu kez de. Arkadaşlar sizler lütfen kontrol edin tekrardan. Sizler başvurunuzu yaparken acaba eksik bir evrak var mı? Eksik bir bilgi var mı? Doldurmadığınız bir kısım var mı? Kontrollerinizi iyi bir şekilde sağlayın. Başvuru yapmaya gayret göstermiş olun arkadaşlarım. Çünkü eğer yaş şartınız tamam tutuyorsa, 2020 KPSS'ye girmişseniz bu önemli bilgiler veya ustalık kalfalık belgeniz varsa veya işte güvenlik görevlisi için kart kimliğiniz varsa veya işte mühendisliğe başvuruyorsun, gıda mühendisliği lisans bölümünden mezunsan veya veterinerliğe başvurursan veterinerlikten mezunsan, hani tam olarak koşulları sağlıyorsan ve ona rağmen olmuyorsa yani MSB ile iletişime geçmeye çalışın arkadaşlarım. O şekilde bilgi almaya gayret göstermiş olun. Çünkü herhangi bir problem olmadığı takdirde muhakkak ki sizlerin başvurusu olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de eğer 35 yaşından sonraki arkadaşlarımız başvuruyorsa ve ona rağmen olmuyorsa belirtmemişler ya burada. Oradan bir sıkıntı doğabilir arkadaşlarım. Sizler lütfen Personel Temini Dairesi Başkanı ile iletişime geçmeye çalışın ve oradan tam teşekküllü bilgiyi almaya gayret göstermiş olun arkadaşlarım. Peki puanım şu kadar ama gelip gelmeyeceğini bilmiyorum. Arkadaşlar bunu ben de bilemem, siz de bilemezsiniz. Tercih edenler de, tercihi kabul gören kişiler dahi bilemez bunu. O yüzden sizler başvurunuzu yapın. Artık gelip gelmeyeceğine onlar karar versin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve güzel noktaya gelmiş olursunuz diye umut ediyorum. Toplamda kaç kişinin içerisine girmeniz gerekiyor? Hemen onun hakkında da bilgi vermek istiyorum sizlere. 10 katı kadar aday çağrılmış olacak. Şurada hemen okuyayım sizlere. Başvuru kılavuzunda bulunan şartları taşıyan tüm adaylar ilgili KPSS puan türü esas alınarak En yüksek puandan başlanıp en düşük puana doğru sıralanacak olup sözlü sınava atama yapılacak kadro sayısının en fazla 10 katına kadar aday çağrılmış olacak. Son sıradaki adayla eşit puan alan adayları da sözlü sınava çağrılmış olacaktır. Bilginize arkadaşlarım. Sınav konuları ve değerlendirmeleri sizler videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlarım. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. İlk defa bu ilanı gören arkadaşlarımız için hemen videonun sonunda sizler oradaki kartlardan ulaşmış olabileceksiniz. O linke tıklayarak bir önceki videoma veya kanalıma uğrayarak bir önceki videoma erişebileceksiniz. Bütün detayları o videoda aktarmıştım arkadaşlarım. İnşallah güzel noktalara gelmiş olursunuz ve dilediğiniz yerlere atanmış olursunuz diye umut ediyorum. Lütfen sizlere uymadığı takdirde bunlar farklı ilanlara göz atmak için de kanala abone olmayı unutmayın. İlanlar şu süreçte biraz daha artış göstermeye başladı arkadaşlarım. İlanlar geldikçe kanalımızda en iyi şekilde yer vermeye gayret göstermiş olacağız. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.